Türkiye'den Amerika'ya satış yapabileceğinizi biliyor musunuz? Evet, bu bir şaka değil. Günde 10 dakikanızı ayırarak ekranda gördüğünüz ürünleri sizler de tasarlayabilirsiniz. Ayrıca bu ürünleri kargolamadan para kazanabiliyorsunuz. Yöntem ile kendinize ek gelir oluşturabilirsiniz. Pasif gelir oluşturmak da mümkün. Peki Printify ile nasıl tasarım yaparak ürün oluşturabilir ve bunu satabilirsiniz? Şimdi adım adım bu video içerisinde anlatacağım. Sorularınız varsa yorumlardan yazın. Hepinize teker teker cevap vereceğim. Kanalıma da abone olup videoya bir like attıysanız gelin konumuza geçelim. ChatGPT'ye giriş yapıyorum ve Printify ile tişört tasarımı yapıp Etsy'de satacağım. Tişörtün sol göğüs kısmından resim eklemek istiyorum. Sence hangi hayvanın resmi olsun ve siyah renkli olmasını istiyorum. Bunun için bana uygun tişört renkleri öner diyorum. Buradan da gönderiyorum. Hem hayvan önermesini hem de o hayvana uygun hangi renkleri de kullanabilirim diye öğrenmek istiyorum. Günümüzde yapay zekayı aktif bir şekilde kullanmıyorsanız maalesef rakiplerinizden çok fazla geri kalırsınız. Sol göğüs için en iyi hayvan önerileri kısmında wolf, kurt vermiş. Ayrıca kartal bulunuyor. Aslan var, kedi var, ayı var ve devam eden de siyah baskı için en uygun tişört renkleri. En garantiler beyaz, bej, açık gri demişler. Çok şık duranlar da açık kahverengi, krem ve açık haki olarak söylemiş. Önermem siyah olmasın, koyu lacivert, koyu yeşil olmasın, güzel durmaz demiş. Tamamdır. Bence burada biz de daha demin alt kısımda önerdiği gibi, hatta şuradan da bakalım. Hayvan olarak kurtu, minimal siyah silüet baskı, tişört rengi olarak da beyaz, bej ve açık gri olarak kullanabilirsin demişler. Gelin biz de kurt üzerinden ilerleyelim ve bir tişört tasarımı yapacağız. Tişörtümüzün göğüs kısmına da kurt yapıştıracağız. Tamamen büyük de yapabiliriz ama ben bir kısımda durmasını istiyorum. Onun için şimdi Printify'a geçiş yapıyorum. Açıklama kısmındaki linke tıklayarak sizler de Printify'a üye olabilirsiniz ve bu sayfaya geleceksiniz. Sayfaya geldiğinizde yapacağınız ilk şey sol bölümden katalog kısmına ulaşmak. Kataloğa tıkladığınız zaman ise bu kısımdan erkekler için, kadınlar için, çocuklar için görebiliyorsunuz. Şuradan erkek veya kadın fark etmez ama erkek olarak ilerlersek tişörte tıklıyorum. Açılan bu bölümde ise tek tek bakacaksınız ve bestsellerları görebiliyorsunuz. En çok satılanlar burada bulunuyor ve diğer tişörtleri de tabii ki inceleyebilirsiniz. Bu tişört üzerinden ilerlemek istiyorum ben. Ayrıca bu kısımda filtreler bölümüne tıklarsanız sizler de kategori olarak kadınları da aynı anda görmek isterseniz ikisini seçebilirsiniz. Hangisini istiyorsanız renk seçeneklerine bakabilirsiniz. Burada diğer seçeneklerde mevcut. Hangi alana baskı yapmak istiyorsunuz? Baskı alanını seçebiliyorsunuz. Bedenleri olanları seçebiliyorsunuz. Bunları kontrol edebilirsiniz. Ama mesela dediğim gibi biz Bella Canvas 3001'den devam edelim. Hangi ürüne tıklarsanız tıklayın sizin karşınıza böyle bir mockup çıkacak. Görseller, mankenler çıkacak ve bunun yanında da unisex olarak gözüküyor gördüğünüz gibi. Bu unisex'miş. Ürünün açıklaması gözüküyor burada. Ürünle ilgili özellikleri görebileceksiniz. Biraz alt kısmında ise Printify bizlere bir tane öneride bulunuyor. Üretici öneride bulunuyor. Şurada görüyorsunuz ve sizler manuel olarak da seçebiliyorsunuz. Kendi üreteceğiniz yerin lokasyonuna bağlı olarak, konumuna bağlı olarak, fiyatlarına bakarak gördüğünüz gibi sizler de seçebilirsiniz. Monster Digital üzerinden İlerleyebiliriz açıkçası. Buradan bedenler, renkler falan da var, renk seçenekleri. Daha fazla detay görmek isterseniz buralara tıklayarak da kargo detaylarına bakabiliyorsunuz. 5 dolardan aşağı olsa güzel olur açıkçası. Diğer kısımlardan da tüm ücretleri inceleyebilirsiniz. Bu tarz detaylar da var. Yani Monster Digital'den start diyelim ve tasarım yapmamıza başlayalım. Normalde tasarım yaparken farklı platformlardan da tasarım yapabilirsiniz. Kendiniz kendi ürününüzü alıp bu kısma direkt yükleyebilirsiniz. Onun dışında hangi seçenekler var? Upload kısmı var. Bilgisayarınızdan görsel alabilirsiniz buraya tıklayarak. AI kısmı var. Bunu kullanacağız. Yapay zekaya günlük 15 tane tasarlatma hakkınız var. Tasarlayabilirsiniz. Add text kısmından sizler de tişörtünüze kendi yazınızı yazabilirsiniz. Baskınızı yapabilirsiniz. Burada kendi kütüphaneniz var. Daha önce yüklediğiniz tasarımları buradan görebilirsiniz. Ayrıca grafikler var. Buradan da yine farklı grafikleri ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Ama şunu unutmayın. Sizin gibi yüzlerce, binlerce burada üreten, tasarım yapan kişi de bunları görüyor. Yani aynı tasarımlar olabilir. Olabildiğince kendiniz bir şeyler yaptırmaya çalışsanız güzel olur. My Templates var. Burada bir şey yapmamışız ve Shutterstock var. Shutterstock'tan da görsel alabiliyorsunuz. İstediğinizi yazabilirsiniz buraya. Mesela Wolf yazalım, bakalım neler çıkacak. Gördüğünüz gibi bu şekilde tasarımlar çıktı ki beklediklerimden de bence kötü. Ve bunları yerleştirdiniz. Satış başı gördüğünüz gibi 99 dolar da buradan tasarım için ödeme yapmanız gerekiyor. Yani Shutterstock'a çok da gerek yok açıkçası şu anda. AI üzerinden ilerleyelim ve bu kısma siyah kurt kafası yazıyor. Şu anda benim için tasarlıyor. Çok da fazla uzun sürmüyor. 30 saniye demiş zaten. Hakikaten 15 saniye içerisinde tasarımı bizlere yapıyor ve veriyor. Sizler farklı tasarımlar da girebilirsiniz. Ben dediğim gibi siyah üzerinden ilerlediğim için siyah yazdım ve buna göre bir tasarımımı gerçekleştiriyorum. Hatta şu anda oldu ve çok da güzel oldu. Asil durdu açıkçası. Ben beğendim tasarımı. Üzerine bir kere tıklamanız yeterli veya büyüteci olarak bakabilirsiniz. Nasıl duruyor? Evet, gayet güzel duruyor. Buradan da tıklayarak sizler tişörtünüze ekleyebilirsiniz. Tişörtünüzü ekledikten sonra çok fazla seçenek var. Açılır menü oluyor buradan. Sol kısımdan işte ters çevirebilirsiniz, yan çevirebilirsiniz, tıklayabilirsiniz. Tamamen ekranı büyütebilirsiniz veyahut da işte tam ekran yapabilirsiniz. Arka plan kaldırmak için de buradan tıkladım. Çünkü arkası beyaz olursa farklı renkteki tişörtlerde gözükmeyecek, güzel durmayacak. Bu şekilde kaldırdım. Uygula diyorum ve uyguladı. Tekrar tıklıyorum. Ben bu kadar büyük de istemiyorum bu arada. Farklı özellikler de var bu kısımda. Sizler şu gördüğünüz gibi şu kısım çok önemli. Bakın burayı açtığınız zaman Create Pattern kısmını açtığınız zaman buradan 0, 0, 0 her şey 0. Böyle arttırıp azaltabiliyorsunuz. Ve önce biz bir şu tişört şeyimizin kurduğumuzun boyutunu küçültelim. Gördüğünüz gibi yani birden fazla yapıyor bu kısım. Onu anlayacaksınız. Bakın burayı kapattığım zaman bir tane kurdumuz var. Şu kurdu buraya alalım. Bunu açtığımız zaman bir sürü kurt oluyor. Bunların aralarını açıp sıklaştırabiliyorsunuz veyahut da işte bu kısımları uzaklaştırıp yakınlaştırabiliyorsunuz. Çevirebiliyorsunuz istediğiniz gibi. Bu kısımda güzel bir özellik açıkçası. Hangi görselinizi kullanacağınızı tabii siz bilirsiniz ama yan olsun, dik olsun, işte sıralı olsun falan kapatıyorum ben bunu. Şu kurdu nasıl yerleştireceğiz? Tutuyorsunuz, istediğiniz gibi sürüklüyorsunuz ve şu göğüs kısmına doğru koyuyorum. Buradan Select Variants kısmına tıklayarak sizler de tişörtünüzün renklerini, renk seçeneklerini seçebilirsiniz. Silver falan varmış. See Details, tüm detayları gördüğümüz zaman Burada farklı renkleri veyahut da buradan bedenleri de seçebilirsiniz. Hangileri olsun veya olmasın. Daha demin sormuştuk ChatGPT'ye şu renk olsun bu renk olmasın demişti. Onlardan da aslında örnek alabiliriz. Şöyle açık renkler diye düşünüyorum daha çok. Silver diyor mesela. Silver ekleyelim. Kapatıyorum. Yine duruyor mu? Hani hoş duruyor. Hiç yoktan kurdu böyle kara kara durmuyor. Şimdi şöyle bir örnek göstermek istiyorum sizlere. Şunu da kapatayım. Şuradan açayım. Hani siyah black var mı? Black var. Mesela şu black'i ekledim. Kurt çok da aşırı belli olmuyor. Yine gözler mözler iyi de. Ay yine aşırı belli olmuyor. Yani bunlar da gözüküyor. Öyle düşünün. Tekrardan bir bakıyoruz. Preview'e tıkladım sağ üst köşeden. Tişört bu şekilde. Askıda bu şekilde duracak. Nasıl duracağını da gösteriyor bizlere. Köşe olarak biraz daha mı yukarı koysak aslında? Şöyle yapabiliriz gibi duruyor. Bir daha bakıyorum. Yani normal diyebiliriz ve show more derseniz eğer farklı mankenlerde nasıl durduğuna da bakabilirsiniz. Tıkladım bir tanesine. Böyle durmuş. Hatta kurdun kafası da biraz büyük durmuş açıkçası. Şöyle biraz daha küçültelim. Şöyle alalım. Şöyle koyalım. Bir daha bakıyorum. Show more kısmından bir de şuraya bakalım. Güzel durmuş. Arkada herhangi bir baskı yok. Eğer arkaya da baskı yapmak isterseniz backside kısmına tıklayabilirsiniz. AI kısmına tıklıyorum. Buraya tıklıyorum. Bunu aldık. Acaba bunun da mı arka planı silinmiş durumda? Ona bir baksak. Arka planı bunun silinmemiş. Bunu da silinsin. Silindi. Onaylıyorum. Kurda tıklıyorum. Şurayı kapatalım. Tek bir görsel olsun ve dev gibi bir kurt koyduk. Tabii ki kullanmayacağız. Normalde ben sırt baskısı da sevmem aslında ama sadece görebilmemiz açısından tekrardan bakıyorum ve sırtta bu şekilde duracak. Tekrardan manken üzerinde duruşuna bakalım. Sırtta şöyle bir görsel. Önde de şöyle oldu. Şimdi bu ürünümüzü tasarladık. Kurt falan filan her neyse ne koyduysanız tasarımını yapmayı gösterdim sizlere. Beğendiniz ve satışa sunmak istediğiniz save diyorsunuz. Products kısmına tıklıyorsunuz ve bu ürün kayıt oluyor. Bizleri mockup'ları ayarlamayı ve açıklama başlık girme kısımlarına yönlendirecek. Öncelikle mockup'lara yönlendirdi. Burada hangileri olsun olmasın seçebilirsiniz. Ardından Save Selection'a tıkladığınız zaman da bizlere başlık ayarlama kısımlarına yönlendiriyor. Yine burada da gördüğünüz gibi ön önde hangisi olsun derseniz ben bu olsun istiyorum mesela. Bunu koydum. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Alt kısma indiğimiz zaman başlık kısmını yazmayı kesinlikle unutmayın ve en önemli tavsiyelerinden bir tanesi tişört ama ne tişörtü? İşte kurt baskılı tişört. Buraya wolf baskı maskı İngilizce yazacaksınız hepsini. Yazarsanız eğer güzel olur. Kurt baskılı tişört arayanlar sizi bulur. Tişört arayanların bulmasındansa kurt baskılı arayanları bulması daha iyi olacak. Satış arttırır yani. Alt kısımda ise açıklama kısmı bulunuyor. Açıklama kısmında da sizler yine ürünün detayları, işte hani ne olduğu, ne içerdiği, gördüğünüz gibi %90 kotonmuş, pamuk var, %10 polyestermiş. Güzel yani kaliteli bir ürün aslında. Bu şekilde sizler de ürünün bilgilerini yazacaksınız açıklama kısmına ki burada da Etsy'ye hemen giriş yapıp tişört baskılarına bakıp açıklamaya ne yazmışlar kısaca incelerseniz zaten ha evet ben de bunu yazayım dersiniz. İlk sayfada Etsy'de ilk sayfada hangi tişörtler çıkıyor bir bakın, ardından ona göre sizler de başlığınızı, açıklamanızı düzenlersiniz zaten. Bu kısımdan da aşağı indiğimiz zaman burada fiyat belirleme bölümüne geliyoruz. Burayı da çok detaylı ve hızlı bir şekilde anlatacağım. Her videomda değiniyorum zaten. Burası kargo ücreti, yan kısım üretim maliyeti, kar marjımız ve burada bizim karımız, ardından ürünün satış fiyatı. 29.28 dolara ürünü satıyoruz.
4.75 dolar birlikte ödüyorlar ve üründen 11 dolar kar elde etmiş oluyoruz. Bir üründen elde edebileceğimiz karı şu anda karşınızda görüyorsunuz, 11 dolar. Eğer dersiniz ki ben hesapladım, 11 dolar benim için çok da güzel bir kar, ya 10 da olsa olur veya 9 da olsa olur. Burayı 30 değil de 35 yaparsınız, 9.46'ya düşer. 30 yaparsanız çok düşüyor. Veya dersiniz ki 45'ten aşağısı beni kurtarmaz kar marjı, onu ayarlayabilirsiniz. Aslında tam tersi de olabilir. Buraya tıklayıp buradan 12 desek mesela ve şöyle yapsak, kar marjı %41 oluyor. Yani fiyat da belirleyebilirsiniz. Yüzdeden de ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde yaptıktan sonra her şey sizin için okeyse, bedenlerde onayladıysanız eğer, burada bedenlere göre de fiyatlar artıyor. Çünkü gördüğünüz gibi 3x large olacaksa daha fazla kumaş kullanılacağı için daha fazla maliyet oluyor. Large'a kadar galiba ama yok, X large'a kadar fiyatlar normal. Ekstra bedenlerde ekstra fiyatlar koyulmuş. Bu şekilde sizler de ayarlayabilirsiniz. Standart olarak gözüküyor. Biraz daha alt kısma indiğimiz zaman eğer mağazanız bağlı değilse Printify'a ilk üye olduğunuz zaman mağaza bağlamanızı da istiyor. Bağlamadıysanız en son olarak buradan mecburen bağlamanız gerekiyor. Connect a Store kısmına tıklıyorum ve bu bölümde açılan mağazaların hepsine bakmamız lazım. Ama bizim için en uygun olan zaten Etsy. Etsy'nin dışında Shopify varmış. TikTok, Amazon, bunların hepsini inceleyebilirsiniz. Alt kısma indiğim zaman Etsy üzerinden Connect to Etsy diyerek sizler de bağlıysa hesabınız otomatik buradan bağlanacak. Değilse mail adresi ve şifre yazma yeri gelir. Buraya yazarak sizler de hesabınıza aktif edebilirsiniz ve Printify ile otomatik bağlayabilirsiniz. Bağladığınız zaman ne oluyor? Siz ürün tasarladığınız zaman ve kaydettiğiniz zaman mağazanız bağlı olduğu için Etsy'de otomatik olarak satışa sunuluyor. Oraya girip de tekrardan düzenleme yapabilirsiniz. Eğer birbirine bağlamada sorun yaşarsanız yorumlara bekliyorum. Yardımcı olmaya çalışırım. Herhangi bir sorunuz varsa yine yorumlardan yazın. Bu Etsy konusu çok önemli çünkü. Etsy'de kendi mağazanın müşterileri var. O yüzden biz oraya yerleştirip SEO uyumlu başlık, açıklama girdiğimiz takdirde, görselleri güzel hazırladığımız takdirde doğal yollarla satış gelecektir. Ekstra olarak sizler de sosyal medyadan da insanlara ürünlerinizi göstermeye çalışabilirsiniz. Son olarak püf nokta ve tavsiyelerimden birini söyleyeyim sizlere. Pinterest'i çok aktif bir şekilde kullanın. Türkiye'den satıcılarla konuştuğum zaman çoğu kişi Pinterest üzerinden tişörtlerini, ürünlerini, mumlarını veyahut da bardaklarını paylaşıyor, gösteriyor. O şekilde "Aa, çok güzelmiş" diyen insanlar oradan tıkladıkları zaman Etsy'ye yönlendiriliyorlar ve Etsy üzerinden de o gördükleri ürünün fiyatı da uygun gelirse kendilerine göre artık satın alabiliyorlar. Biz Türkiye'de oturduğumuz yerden ürünümüzü tasarlıyoruz. Etsy'de satışa sunuyoruz. Satın alınırsa herhangi bir şekilde stokla uğraşmıyoruz, kargolamıyoruz. Üretimle de biz uğraşmıyoruz. Printify bunları bizim için hallediyor ve müşteriye kargo. İşlem bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Sorularınız varsa sorun, dediğim gibi bir sonraki hafta tekrardan bu konuyla ilgili video çekeceğim zaman sorularınıza da yer veririm. Ayrıca yorumlardan da tekrar zaten cevap veririm. Şimdilik anlatacağım şeyler de bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. İyi günler, hoşçakalın.